Kumpas şehidi Yarbay Ali Tatar, ölümünün 9. yılında Ankara'da Karşıyaka Mezarlığı'ndaki kabri başında anıldı.
İnsanları tuzağa düşürdüler.
Anma törenine Ali Tatar'ın ailesinin yanı sıra kumpas davalarında yargılanıp beraat eden çok sayıda emekli asker ve vatandaş katıldı.
Medyada linç kampanyaları yürüttüler.
Tatar'ın kabrinin başında "Adalet istiyoruz" yazılı afişle Ali Tatar'ın annesinin ördüğü bir çift mavi eldiven yer aldı.
İnsanların evlerine, iş yerlerine suç aletleri yerleştirdiler.
Törende Ali Tatar'ın abi Ahmet Tatar bir konuşma yaptı.
Suçlu kim? Kara cübbesiyle aranıza sızan FETÖ militanı Süleyman Pehlivan mı yoksa biz miyiz?
Yarbay Ali Tatar, amirallere suikast davası nedeniyle 10 gün tutuklu kalıp serbest bırakıldıktan sonra hakkında yeniden yakalama kararı çıkınca intihar etmişti.
Bu sorulardan kaçmak, kurtulmak mümkün değil. Bu soruları cevap bekleyen birer dilekçe olarak kabul edin.